Merhaba.
Hoş geldin. Kerim. Bak Fatmagül geldi, Fatmagül.
Ne yaptınız? Kolayladınız mı?
E işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi hiç öyle bakma. Bugün çok iyi çalıştık.
Çok güzel oluyor. Masanın üstünü doldurmuşsunuz yine.
Dur ben boşaltırım şimdi.
Dur dur. Ben hemen elimi yıkayayım da yardıma geliyorum, dur.
2 güne boyası biter.
Hadi bakalım.
Yalnız verandayla biraz daha uğraşmam lazım.
Çok güzel oluyor ama.
Sen bir de bitince gör. Ha, yarın banyo için fayans seçmemiz lazım ona göre.
Tamam.
Senin canın mı sıkkın?
Yo.
Doğru söyle.
Yok vallahi. Ne renge boyayacağız evi?
Sen hangi renk istersen.
O zaman mavi beyaz olsun.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Hadi sen de yıka ellerini, soğutmadan yiyin.
Tamam.
Fener'in yanındaki müştemelatı kullanmışlar. Fener'deki görevliler sorgulanmış ama bir sonuç çıkmamış.
Dışarıdan birileri vardır mutlaka.
Bir kızın adı geçiyor. Babası da kaçakçılıktan hapisteymiş şimdi.
Öyle mi?
Polis çok fazla bilgi vermiyor. Soruşturmayı gizli yürütüyorlar tabii. Ama ben sorgulanan bütün balıkçılarla teker teker konuştum. Bazıları kızı koruyor. Onu seviyorlar. Yok böyle bir şey diyorlar. Ama bazıları da kızın adını vermiş polise. Bilemiyorum artık.
Araştırmakta yarar var.
Zaten kız da o günden beri ortada yok.
Oo.
Büyük bir ihtimalle baskından önce onlarla birlikteydi. Sonra beraber kaçtılar.
Kızın kimlik bilgilerini alayım da ben de buradan araştırayım bir yandan.
Ben de babasının kim olduğunu bir öğreneyim. Bakalım hangi cezaevinde kalıyor. Onunla görüşebilirsek iyi olur.
Buradan bir şey yakalanır.
Bence de. İsimleri mesaj atarım size.
Tamam.
Sonra ararım. Görüşürüz.
Görüşürüz Fahrettin Bey, kolay gelsin.
Ay. Ay. Beğendin mi yaptığını?
Beğenmedim. Bir kere boya yapmak yaprak sarmaya benzemez hanımefendi.
Yok canım.
Hı hı. Bak fırçayı böyle tutacaksın. Yukarı, aşağı, ha.
Sen bana yardım ederken ben seninle dalga geçmiyordum ama.
Ama sen de benim elimi tutmuyordun. Dik tutacaksın, dik.
E tamam bırak, öğrendim artık.
Dur dur, şu yanlış yaptığın yerleri düzeltelim bir.
İstersen bırakayım sen yap, benim zaten işim var.
Dur.
Huhu. Ben geldim.
Ha Mukaddes, hoş geldin.
Habersiz geldim, rahatsız etmedim umarım.
Yok canım, hoş geldin yenge, gel.
Merhaba.
Kızım, hoş geldin. Yardıma mı geldin babaya? Halanın evini görmeye mi geldin?
Elif, aşkım. Halanın evini görmeye mi geldin tatlım?
Ya, halasının evini görmeye geldi.
Bak bak nasıl cin gibi gözleri, cin gibi. Nasıl beğendin mi halanın evini?
Neyini beğenecek Allah aşkına? Ev demeye bin şahit ister be.
Bitmedi ki ama daha bitmedi Mukaddes. Kerim mis gibi yapacak evi. Bak verandanın haline, eskiden nasıldı şimdi nasıl?
Ya bir verandası eksikmiş hakikaten.
Niye öyle diyorsun yenge, güzel değil mi? Şuraya bir masa atılır. Güzel havalarda hep dışarıda yenir oturulur.
Ha, bu ağaçların altında mis gibi.
Lodos'ta da şuraya güzel bir kulübe yaparız.
Kerim kuşlara yuva da yapacak.
E doğru tabii, evin içine adam edemeyeceğinize göre bahçeyle uğraşın, ne yapacaksınız?
Söyleme öyle Mukaddes. Kırma kızın hevesini.
Yok canım. Ben her haliyle seviyorum abicim bu evi. Bitsin yengem de sevecek.
Hadi oradan, siz kendinize ev yapıyorsunuz. Kuşlarınıza yuva yapın daha.
Aşk olsun yenge.
Hayır, adam size saray yavrusu gibi yerler gösterdi. Gele gele bu mezbeleye mi geldiniz? Vallahi ben biliyorum, sen ben peşinden gelmeyeyim diye yaptım, biliyorum ben.
Aa Mukaddes.
Ne mukaddes? Şaka yapıyorum ayrıca da sana ne? Allah Allah. Gerçi her şakanın altında bir gerçek payı vardır ama.
Üzülüyorum ama yenge, burada da beraber oturacağız işte. Şu odayı size hazırlayacağız. Oradan da kapı açarız. Şuraya da çocuklara yaparız.
Allah Allah. Ha benim hiç seçim şansım yok, görüyor musun? Mecbur muyum canım senin bana gösterdiğin şeye razı olmaya ben?
Ne çekiyorsun? Çekme içini. Sen yalvarsan da gelip oturmam ben burada zaten. Sen beğenmişsin, güle güle otur. De ben böyle bir gecekonduda oturmayacağım bir daha. Üstelik Gül Mutfağı'nın sokağında kiralık bir ev var, ona bakacağım şimdi. Hazırda param da var. Yani peşin ödersem indirim de yaparlar. Ondan sonrası Allah bilir artık.
Sen bilirsin.
Benim de senin gibi kendi evim olmadı biliyorsun değil mi? Yani sadece sen değilsin, ben de seninle beraber yaşamak zorunda kaldım yıllarca. Ne taze gelinliğimi bildim, ne evliliğimi bildim. Neredeyse iki çocuk baktım sayılır. Sen geldiğinde 12 yaşındaydın, yalan mı? Ben de kendi kapımı kendim açıp kapatmak istiyorum artık. Kendi evimi istiyorum yani.
Haklısın.
Haklıyım tabii. Senin yüzünden kendi hayatımızı unuttuk biz ya. Bundan sonra evli evine, köylü köyüne. Herkes yerini yurdunu bilsin kızım. Nereye?
Meryem ablayı çok yalnız bıraktım dükkanda.
Doğru. O gün mutfağında o kadının üstüne yıktın. Git tabii.
Kerim, ben çıkıyorum.
Ne çabuk.
Dükkanda çok iş var, gideyim.
İyi tamam ama bak yarın ev için alışverişe çıkacağız. Bütün gün beraberiz ona göre.
Tamam.
Tamam.
Dikkat et Rahmi. Bak çocuğun kolu altında kalıyor.
Yalan atma, yalan atma. Dikkat ediyorum ben.
Hadi gidelim artık. Vallahi fenalık bastı benim burada. Kasvet kasvet. Yürü.
Hadi kolay gelsin size.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Kerim, içeride gazeteler kirlendi de şunları sereyim dedim de bu bugünün gazetesiymiş. Okudun mu sen bunları?
Okuyacak zaman yok ha. Boş ver ser gitsin.
Ha. Bu adamın ne işi var burada?
Kimin?
Bunun işte.
Ver bakayım. Şov yapmış yine.
Etrafımızda oynanan oyunların hepsini tek tek bozacağım. Yalancı herif ya, eşek. Ağzım bozduracak şimdi bana.
Bozma bozma boş ver.
O pis oğulların bir yakalansın, o zaman göreceksin sen oyun neymiş, o zaman göreceksin.
Şimdi tam oldu yüzsüz herif.
Ver ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.